E, ders birin akabindeki e, çalışma e, videosu arkadaşlar. Boş tellerde neler vardı hatırlayalım. Alt tel grubunda re, orta tel grubunda, hatta sesi de duyalım. Orta tel grubunda sol, re, sol, la idi boş tel, yani parmak numaramız yok. Arkadaşlar alt telde bir, iki ve üç, şöyle bir, iki ve üç. Alt tele basıyorum tam siyah perdenin e, dibine. Bakın üçüncü perde ve siyah perdenin dibine, siyah perdenin üzerine değil. Bakın kötü ses çıkıyor ya da uzağına değil. Güzel ses çıkmıyor. Güzel ses hemen perdenin dibi ama perdenin üzeri değil. Lütfen dikkat edin. Mi, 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 mi yapalım. Mi, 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 mi. Dört tane üstten. Fa, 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 fa. Hemen yanındaki büyük perde. Fa perdesi. Fa, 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 fa. Tekrar alalım. Mi, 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 mi. Yanındaki per, bakın bu birinci pa- parmağım. Üçüncü perdede. İkinci parmağım hemen yanındaki dördüncü. Bir, iki, üç, dört. Dördüncü perdeye de ikinci parmağımı uzatıyorum. Mi, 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 fa, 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 fa. Parmağımın ucuyla kuvvet vererek. Fa, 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 fa. Tekrar alalım. Mi, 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 fa, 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 fa. Tekrar tekrar bunları e, güzel bir şekilde iyi sesler, temiz sesler ve doğru perdelere, doğru yerlere basarak çalışalım arkadaşlar. Mi, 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 fa, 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 fa. Tekrar. Mi, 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 fa, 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 fa. Bakın ara sıra üst tellere vurabilirsiniz. Yani çarpıyor ama sorun değil. Önemli olan burayı yerine yerleştirmek. Tekrar mi, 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 Fa, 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 fa dedim. Serçe parmağımla da yedinci perdeye, yani yine büyük perdeye basarak sol, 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 sol. Evet, yedinci perdeye basıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Mi, bu aradakiler fa diyez üç ve fa diyez. Fa'nın devamı. Öyle düşünün. Mi, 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 fa, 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 sol, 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 sol. Hepsini üstten vurun arkadaşlar. Bir tam vuruş gibi düşünün. Mi, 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 mi. Bakın hem söyleyin notayı, çaldığınız notayı hem söyleyin. Böylelikle nereye, hangi e, perdeye bastığınızda, hangi notanın sesini çıkardığınızda e, kulağınıza duyurmuş oluyorsunuz. E, ağzınızla söylerken de solfejini yaparak onun sesini e, kaslarınızla çalıştırmış oluyorsunuz. Çok faydalıdır. Mi, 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 mi. Aynı benim gibi. Fa, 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 sol, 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 sol. Evet, böyle sazınızdan temiz sesler nasıl çıkarıyorsanız e, ses kaslarınızla, diyaframınızı kullanarak, şurayı kullanarak diyafram çalışmalarını da yapın. E, diyaframınızla kuvvetli bir nefes ile e, bu notaları da lütfen tekrar tekrar aynı benim gibi solfej yapın. Mi, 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 fa, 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 sol, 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 üç, dört. Mi, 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 fa, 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 sol, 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 sol. Sonra buna boş tel re'yi de ekleyin. Re, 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 mi, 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 fa, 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 sol, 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 üç, dört. Re, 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 mi, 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 fa, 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 sol, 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 üç, dört. Re, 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 mi, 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 fa, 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 sol, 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 sol. Lütfen bu e, çalışmayı çok ama çok ağır yapın. Kolay gelsin. Hoşça kalın.